Ey şehit oğlu şehit! İsteme benden makbel. Sana ağuşunu açmış duruyor peygamber.
Benim oğlum vatan uğruna şehit oldu. Vatan sağ olsun. Vatan sağ olsun.
Ya Rabbi! Ya Rabbi! Bu millete bir daha İstiklal Marşı yazdırma!
O kadar güzel bir program yapmışsınız. Öyle güzel ifade ettiniz. Tabii başta okulumuzun yöneticilerini, öğretmenlerini, bu programı hazırlayan, emek veren öğretmenlerimizi ve siz sevgili gençlerimizi yürekten kutluyorum. Sizleri izlerken Kurtuluş Savaşı'nın o mücadelenin içinde hissettim. Duygulandım. Bizleri ağlattınız. Allah sizden razı olsun. Ama en önemlisi ne biliyor musunuz? Biz geleceğe güvenle, huzurla, vatanın emin ellerde olacağına bir kez daha inandık. Siz hep böyle olun. Çünkü bu vatan her karışı şehit kanıyla sulanmış ve bu vatan bedeli çok ağır ödenerek vatan yapılmış. Siz de öyle görüyorum. Bu vatana hep sahip çıkacaksınız. Bu nesilden nesile devam edecek ve Büyük Üstad Mehmet Akif Ersoy'u bu vesileyle bir kez daha anıyorum. Allah mekanını cennet etsin. Büyük Üstad'ın dediği gibi yüce Türk milletine Cenab-ı Allah bir daha İstiklal Marşı yazdırmasın inşallah.